Eşlerimiz ve mutluluk. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam 40 yaşına doğru yaklaştığında derin düşünceler içerisinde bulunduğu toplumun gayri ahlaki durumları, bozulmuşluğu, kokuşmuşluğu ve benzeri konuları düşünüyordu. Mekke'deki kötülüklere batmış, dedikodulara dalmış insanlardan uzak bir inzivayı tercih ederek Hira'daki mağarada derin düşüncelere dalmıştı. Sadık rüyaların ardından "Selam sana ey Allah'ın elçisi" diye sesler duyuyordu. Nihayet 610 yılında Ramazan ayında Allah'ın ilk emri olan oku vahyi gelmişti. Cibril kendisine Alak suresinin ilk 5 ayetini okumuş ve peygamberimize de okutmuştu. Sevgili peygamberimiz ilk vahyin sarsıntısıyla heyecan ve korkuya kapılmıştı. Korku içinde evine giderek eşi Hazreti Hatice'ye "Beni örtün, beni örtün" diyerek uykuya dalmıştı. Uyandığında bütün başından geçenleri sevgili eşi Hazreti Hatice radıyallahu anh annemize anlatmıştı. Hazreti Hatice radıyallahu anh annemiz tam bu noktada hayatlarının sonuna kadar eşlerin birbirlerine nasıl olması gerektiğinin en güzel örneğini vermişti. Ey Muhammed, korkma, İnanıyorum ki Allah seni hiçbir zaman utandırıp üzmeyecektir. Çünkü sen akrabanı gözetir, doğruyu söyler, acizlerin elinden tutarsın, yoksullara yardım eder, misafirleri ağırlarsın, haksızlığa uğrayanların yanında yer alırsın. Gerçekleri anlatmış, onu teselli etmişti. İşte gerçek eşler böyle olmalıydı. Birbirlerini teselli eden, fedakarlıkta sınır tanımayan ve yorulmayan, aşkla, muhabbetle devam eden bir hayatı paylaşmalıydı. Mekke'ye 5 kilometre yere azık taşıyan Hazreti Hatice annemiz gibi. İşte bu temel üzerine kurulan evlilikler her türlü rüzgarlara, sarsıntılara, zorluklara boyun eğmeyecektir. Çünkü eş demek başını omuzuna koyup onda huzur bulmak, mutlu olmak demektir. Eş demek zorlukları birlikte aşmak demektir. Çünkü eş demek hayatın yükünü birlikte taşımak, yüklenmek demektir. Nazlanacağın kişi demektir. Siz daha fazlasını söyleyin. Ayrı iki yabancı bedeni bir bedende, sevgi ve merhamette buluşturan Yüce Rabbimizin şu ayeti bu durumu ne güzel izah eder biz kullarına. Kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesi onun varlığının delillerindendir. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibret vardır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da hayatı paylaşırken, yolculuğa devam ederken, darlıkta ve bollukta, ilkbaharında, sonbaharında, yazında kışında eşler arasındaki muhabbetlerin ölçüsünü şöyle vermiştir. Mümin bir erkek, mümin bir kadına kızıp darılmasın. Eğer onun bir huyundan hoşlanmazsa diğer huyundan memnun kalabilir. Allah sizden hanımlarına karşı iyi ve hayırlı olmanızı ister. Çünkü onlar sizin analarınız, kızlarınız veya teyzelerinizdir. Sizin hayırlınız eşlerine hayırlı olandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aile hayatına dair hem sözleri hem de yaşantısı bir taraftan uyarıcı, bir yandan da yol gösterici olmuştur. İnsanın huzur bulduğu yer ailesidir. Muhabbet kapılarının açıldığı, hayallerin kurulduğu, planların yapıldığı mekanın adıdır. Fedakarlıkların, zorlukların ve mutlulukların birlikte yaşandığı yerin adıdır. Aile, sabah çıkıp akşama tekrar döndüğümüz yerin adıdır. Çünkü başka kapılar bizim değildir. Bu da dünyanın en büyük nimeti olsa gerek. Tekrar başa dönersek, eşler arasındaki muhabbetin ve sevginin var edicisi Allah Celle Celaluhu'dur. Eksiklerimizi görerek bir hayat değil, eleştirerek, baskın gelerek bir üstünlük değil, dediklerini yaptırarak, ezerek, üzerek bir birliktelik değil, Allah ve Resulünün koyduğu sınırları gözeterek bir hayat, sevgi, saygı, gönül dilini ve kalpler arasındaki muhabbeti oluşturarak bir hayat ve mutluluk. Ölçünüz, değer verdikleriniz, önem atfettikleriniz hayatınızın da mutluluğunuzun da belirleyicisi olacaktır. Karşılıklı sevilmek sadece mutluluk değil, bilahare eşlerin birbirine en büyük hediyesidir. Hediyeniz hiç eksik olmasın diyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hüseyin Okuş, Ünye Müftüsü.